Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Nasılsınız? Merhabalar.
Hocam nasılsınız? Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun hocam. Nasılsınız?
Selamünaleyküm.
Hayırlı olsun. Sağ olun.
İyi misiniz kardeşim?
Nasılsınız hocam? Sağ olun. Sağ olun. İnşallah başarılar dilerim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Merhabalar. Hoş bulduk. Cumalar. Nasılsınız? İyi misiniz kardeşim?
Sağ olun.
Bir arzunuz.
Sağ olun.
Peki, Allah'a emanet olun. Hayırlı işler.
Gücümüz, millet aşkı dolu özümüz. Türkiye kadar aktır yüzümüz. Daima aşk, daima millet. Milletin gücü bizim gücümüz. Millet aşkı dolu özümüz. Türkiye kadar aktır yüzümüz.